Ee, öncelikle Belçika'ya hoş geldiniz.
Eyvallah.
Ee, AKTiF T V Rock'ta bugün bu, bu da hayır gecesinde canlı vermeye çalışıyoruz burada. Ee, Belçika'ya hoş geldiniz. Bu e, S M A hastalar Türkiye'de maalesef biraz önce size konuşmanızdan bahsettiniz. Son zamanlarda bayağı yoğunlaştı. E, vatandaşlar, gurbetçi vatandaşlar özellikle e, bu konulara yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, neler söylemek istedim? Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda bir yasa da var etraf, e, bu konuda ilgili.
Evet.
E, bugünün anlamıyla tabii ki bir de genel olarak e, sizlerin fikirlerini almak isteriz.
Öncelikle ben de size teşekkür ediyorum. Bu yavrumuzun yanında olduğunuz için, emek verdiğiniz, buraya geldiğiniz için. E, sonuçta bu bir gönül işi. E, bugün burada bulunmanız bile çok güzel. Öncelikle kendi adıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
E, ben S M A'yı ilk tanıdığımda Yağız Ege ile tanıdım. Az önce de bahsettim sahnede. E, yirmi beş yıldır zaten benim seksen bir ilde bütün Avrupa'da e, çocuklarım, yavrularım var. Yani yardımlar yapıyoruz. Kendi gücümüzün yettiği e, ölçüde. S M A'yı ilk duyduğumda iki nokta bir milyon ya bir ilaç mı olur dedim. Araştırdım. Dünyanın en pahalı ilacı. E, hastalığı araştırdım. Gerçekten şok oldum. Yani bir çocuğun hayatı iki nokta bir milyon olmamalı. Korkunç bir para yani. Toplanması imkansız gibi gözükse de e, bugün ülke ve dünya şartlarında e, gerçekten de çok büyük bir para. Ve e, ben toplayacağıma inandım ilk e, Yağız Ege'de ve bir buçuk iki ayda biter dedim. E, bir, bir buçuk ayda biter hatta daha doğrusu. Çünkü Avrupa'daki yıllardır e, benim, çünkü Avrupalıların baykuşuyum. Onların ailesinin bir bireyi gibiyim. Onlara inandım. O gücüme inandım. Allah'ın verdiği bu güzel e, gücümüze inandım. Önce Allah'ın sayesinde, sonra onlara da inanaraktan Yağız Ege'nin kampanyasıyla başladık bir. Ben bir tane biliyordum. Sonra baktım iki tane ada bebek. Sonra diğerleri diğerleri derken bunun yani inanılmaz derecede üzüldüm. Ee, çok hani uykusuz geceler geçirdim. <coughs> Elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. S M A'yı duyurduk Avrupa'ya, e, Türkiye'ye e, şükür. E, ve bunun için bir dernek kurma kararı verdim ben de. E, çünkü toplanan paralar büyük paralar ve devlet kontrolünde toplanmasını istedik. E, bir para çıkartıyorsunuz, e, İlker bilir. beş bin lira, üç bin lira devlet size soruyor bunu. E, ve Avrupa'da S M A'lar için ilk kurulan derneğiz. E, ilk duyuranız ve birçok dernek olsun istedim. E, birçok böyle e, resmi kuruluşlar olsun istedim ki Türkiye'de de toplanan paralar valilik izinli olsun istedik. Allah'a şükür onların hepsinde emeğimiz var.
Yüreğimizi koyduk. Derneğimizden de yaklaşık on bebeğimizi gönderdik. İnşallah Taha Hamza da gidecek. Yüreği güzel insanların sayesinde. Çünkü onlarla bitiyor bu kampanya. beş euro on eurolarla bitiyor. Yani biz bir vesileyiz. Ee, biz bir, belli bir yere getiriyoruz. Ondan sonra başkaları geliyor belli bir yere getiriyor. Sonra başkaları elinden tutuyor bebeğimizin. Böyle bir halay gibi el ele tutuşarak bu kampanyalar bitiyor. O yüzden de Hayalin Hayalimdir Derneği'ni kurduk. Orada da şu an on bebeğimiz var. on bebek, on bebeğimiz gitti. Onların kampanyası bitti. İnşallah Taha Hamza'mız da biter e, yakında. Bu arada da Belçika e, ekibi, fedaileri, gönüllüleri inanılmaz bir emek veriyor. Almanya belli bir yere kadar taşıdı. Ama Belçika'daki sevgili kardeşlerimizin emeği e, yadsınamaz. Müthiş bir emek, müthiş bir enerji, inanılmaz bir sahiplenme var ortada. Onlara tek tek tanıdığım, tanımadığım herkese teşekkür ediyorum. Burada şu an yüzlercesi içeride İlker kardeşim var, sevgili kuş kardeşim var.
Belçika'nın
<clears throat> Çıkanın kuşu. Ee, belki onlar aslında konuşması gerekiyor burada, ben değil.
Onlara röportaj aldık. Şimdi e, valilik izinleri, çünkü biz canlı yayınlarımızda, programımızda, televizyonumuzda da bize çok sorular geliyor. E, Allah muhafaza, Taha Hamza e, bunu yetişemedi. Para nereye gidiyor diyor, vatandaş yapıyor. Bunu bir açıklayalım. E, valilik izni derken para boşa gitmiyor değil mi?
Yok. Valilik izninde de toplansa, valilik izninde toplanan bir para ailenin uygun gördüğü S M A'lı bir bebeğe aktarılıyor. Bu zaten bizim devlet yetkililerimize bizim teklifimizde. Ben her zaman bunu dedim. Yani işin içine girdikten sonra ben Zolgensma'yı söyleyemiyordum mesela. Spinraza'yı söyleyemiyordum. Bilmiyordum çünkü hastalığı bilmiyordum ama şimdi işin içinde olunca artık gönülden işin içinde olunca tanıyorum her şeyi, biliyorum. Valilik izni yokken bu valilik izninin çıkmasında yine iki üç kişiden bir tanesiyim. Bu paralar kontrol altında olsun istedim. Alın buyurun Avrupa'daki dernek sizin olsun, devletimizin kontrolünde olsun dedik. Valilik izni, şey, valilik izni demedik, devlet yönetiminde olsun, devlet kontrolünde olsun dedik filan, döndü dolaştı valilik iznine geldi. Buradan da devlet büyüklerimize teşekkür ediyorum. E, Spinraza'yı da hafiflettiler. Artık e, bir e, <coughs> Spinraza'da da bir artık hani sınırlama falan yok. Her bebeğimize verecekler. E, inşallah Zolgensma'yı da verirler. Bu paraları toplamak zorunda kalmayız. E, ve inşallah biz çocuklarımıza oyuncak dağıtırız. Onlara oyuncaklar götürürüz, elbiseler götürürüz. Kılık kıyafet yardımında bulunuruz. Başka türlü yardımlar yaparız. İnşallah devletimiz de bu ilacı en kısa zamanda karşılar. Tekrar ediyorum, devletimiz var olsun. Güzel insanlarımız hep var olsun. E, valilik izni veya derneğimizde toplanan miktarlar, mesela bizde Erkan Efe bebeğimiz vardı. E, maalesef e, içimiz yandı, rahmetli oldu. Derneğimizde toplanan parayı da e, diğer bebeklerimize e, eşit miktarda bölüştürdük. Yani bunu da söyleyen bizdik. E, ilk yolu açtık.
Birçok dernek kuruldu e, resmi olarak Avrupa'da da. Bu beni sevindiriyor. Ben canlı yayınlarımda da hep söylüyordum zaten. O yüzden mutluyum. İnşallah Taha Hamza'mızın da kampanyası e, en kısa zamanda biter. İyi ki varsınız. İyi ki varız. Var olmaya devam edeceğiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim asıl konuya. Bir sürü vatandaşların bugün e, bu hafta Belçika'daydım. Programlarınızı izledik. Birçok kişi de e, şunu sordu. Ya bu baykuş, bay nerede çıktı, kuş nerede çıktı ve kaç yıldır varız?
Evet, yirmi beş yıldır ekranlardayım Avrupa'da. Bunun e, yedi sekiz yılı Türkiye'de T G R T'de program yaptım o zamanlar. Şimdi A T V Avrupa'da yaklaşık on üç yıldır yuvamızdayız, yuvanızdayız. A T V Avrupa'da programımız devam ediyor. Ee, A T V Avrupa'daki yani evimiz, yuvamız gibi orası. Neden baykuş? Bir kuş olması gerekiyordu. Gece kuşuyduk önceden. Gündüz programını aldıklarında bir kuş olacak dedik. Önemli olan hani insanların aklında kalabilmen. İstediğin kadar ismini baykuş koy. Eğer yürekten hitap edemeseydin, güldüremeseydin, eğlendiremeseydin, samimiyet olmasaydı yirmi beş yıl ekranlarda olmazdık. O yüzden bizleri bağırlarına bastıkları için, bu sımsıcak yuvalarında ağırladıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. O yüzden baykuş yani.
Baykuş Belçika'da değil Avrupa'da geziyor, uçuyor daha doğrusu. Uçarken de buraya e, yolu düşmeden programı geldi aslında. S M A hastalığıyla ilgili yaptığı katkıdan zaten kendisi biraz önce bahsetti. Biz de AKTiF T V ailesi olarak, Aktif Medya ailesi olarak size teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, Avrupa'da e, gurbetçinin sesi olmaya devam ediyorsunuz. Biz de inşallah sizlerin yolunda gurbetçinin sesi olmaya beş yıldır devam ediyoruz. Şimdi son olarak Aktif T V'ye ve Neco Yollarda programına neler söylemek istersiniz?
Sevgili Neco'cuğum, yolun açık olsun. Ee, ben her zaman söylüyorum, yolun yolum yolunuza bir gün mutlaka denk gelecektir. Rahmetli Tayfun Taliboğlu, Baykuş'un yol hikayelerinin ismini koymamdaki etken, yol hikayeleri ismini de bana miras bıraktı. Ee, Baykuş yol hikayeleri senindir dedi. Rahmetli beni çok severdi. Şimdi sevmesin ama Allah rahmet eylesin, müthiş bir insandı. Onu izleyerek büyüdük bizler de. Ee, bizim yol hikayelerimiz sizlere sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Ee, sen de Neco kardeşim, e, abimiz daha doğrusu. Ee, Neco abimiz yollarda. Bu yollarda olan, yüreği sevgiyle olan, sizlere sizlere anlatan herkese selam olsun. Neco yollarda ya da selam olsun. Aktif T V'ye de emek veren herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, siz de bugün burada olmanız e, çok önemli. E, bu da bir emek, bu da bir yürek. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, e, çok ısrar aman. Sizleri de almak istiyorum şöyle. Kuşum, Belçika'nın kuşu gel bir de sen al çünkü.
Evet sizler İlker Bey, bir de sizi bir anlatalım. Ee, şu anda e, Taha kardeşimizin ne aşamada, e, yüzde kaç kaldı? İşte bunlar vatandaşlar da soruyor bizlere. E, ne kadar daha, e, çünkü on, bayağı bir on on iki aydır devam ediyor kampanyalar. E, bir açıklayalım.
Uzun zamandır devam eden bir kampanya. Ee, şu anda altmış sekiz, yüzde altmış sekiz, altmış dokuz için çabalıyoruz. Ee, bu geceyi de e, bu şekilde e, gençler, e, tüm gönüllüler düzenlediler. Ee, ve inşallah bu gibi gönüllüler sayesinde e, çok yakın zamanda hedefe ulaşmayı, yavrumuzu da inşallah Dubai'ye göndermeyi hedefimiz düşünüyoruz. Bu, bu, bu yolda da az önce e, teşrif buyurduğunuz gibi böyle sizin yanımızda olmanız bizi çok büyük gururlandırıyor. İyi ki varsınız, bize destekliyorsunuz. Sizin sayenizde yani diğer tüm gönüllülere veya gönüllü adaylarına, buraya gelemeyenlere e, ulaştırabiliyoruz kendimizi, tanıtabiliyoruz Taha'yı, Taha'yı yavrumuzu ve bunun gibi daha birçok e, S M A'lı yavrumuzun yardım edebilecek gönüllü sayısını arttırma adına e, çok teşekkür ediyoruz size. E, Taha'mız inşallah, inşallah yani şu anda e, belli bir süre biraz duraklamış olmasına rağmen yani kampanyamız, ama bundan sonra koşmamız lazım. Koşmamız ve uçmamız lazım yani gerçekten yani çünkü on sekiz ay olması gerekiyor. on sekiz ay. on sekiz ay bayağı uzun bir zaman. Allah'tan ki daha güçlü ama bu güç nereye kadar? Nereye kadar? Yani nereye kadar dayanacak bu çocuk yani? Bu çocuk o yüzden ah, yarın yok yani.
Yarın yok. Şimdi yani şimdi hemen bitmesi lazım.
Şimdi şimdi
Bir de kilo meselesi var zannedersem, değil mi?
tabii hepsi var yani.
Her şey var. Sadece kilo değil yani bu. E, hani kiloydu, oydu, buydu değil. Hiç bir S M A'lı çocuğu kucağınıza aldınız mı bilmiyorum ama ben onlarcasını aldım yavrularımı. E, şimdi.
Şimdi.
Yarın çok geç.
Evet, e, bugün şimdi yarın geç diyoruz. Evet, şu anda bir e, salon aramızda bir kapı var. O yüzden kapıyı birisi tutması gerekiyor değerli seyirciler.
Ben geçip kuşum gelsin geçmiş.
Evet. Evet, o zaman e, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz, biz de şimdi
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve hep aramızda görmek istiyoruz sizi. Çok teşekkür ederim.
inşallah şimdi salona geçiyoruz.